Herkese merhaba. Pandemide sivil toplum örgütlerini dinlemeye devam ediyoruz. Bu haftaki ilk konuğumuz İstanbul'dan Ceviz Otizm Derneği'nden Deniz Yazgan. Karantinada yaklaşık bir ayı bitirdik bu hafta itibariyle. 11 Mart'ta açıklanmıştı ilk vaka ve ardından alınan önlemler. Bir ayı geride bıraktık. Elbette zor zamanlar geçiriyoruz. Kaygı düzeyimiz çok yüksek, korkuyoruz. Her gün sayılar açıklanıyor. 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü itibariyle de yine Tohum Otizm ve Deniz Otizm Derneği ile söyleşmiştik. Ama biz bugün Ceviz Otizm'le bir deneyim paylaşımı yapmak istedik. Çünkü onların bir online deneyim paylaşım atölyesi var ve önce İstanbul yerelinde başlayan, daha sonra tüm Türkiye'ye uzanan geniş bir buluşmaları oluyor. Deniz Hanım'dan onun ayrıntılarını dinleyeceğiz. Deniz Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Deniz, sözü çok uzatmadan size vermek istiyorum. Siz Ceviz Otizm olarak hali hazırda yaptığınız deneyim paylaşım atölyelerini karantina ile birlikte online ortama taşıdınız.
Hı hı.
Ve beklemediğiniz bir ilgiyle karşılaştınız.
Evet.
Birazcık bundan bahsetmenizi istiyoruz. Neler yapıyorsunuz? Sizin gibi bu alanda çalışan ya da farklı alanlarda çalışan örgütler için deneyim olabilecek, ilham olabilecek çalışmanızı aktarabilirseniz çok seviniriz.
Çok teşekkür ederim. Aslında online paylaşım atölyeleri yüz yüze başlayan ve İstanbul'da nispeten çok daha yerel biçimde çalışmalarını sürdüren bir atölyeydi. Biz İstanbul'un 3. köprüye yakın bir yerinde, bizden daha uzak bir İstanbul'un olmadığı bir noktada yaşıyoruz. Hatta otizmle ilgili deneyimlerimizi anlatırken şehrin bizi her defasında bir uzak noktasına götürdüğünü, hatta ittiğini söyleriz ve bu noktada İstanbul'un belli bazı uçlarında otizm camiaları, otizm komünleri oluşmuş durumdadır. Biz de bunun farkına vararak yaklaşık 8 ay önce ailelere hem 18 yaşındaki atipik otizmli kardeşim Güneş'in okul arkadaşlarına hem de komşularımıza, özel farklı çocukları olan komşularımıza seslenmek üzere paylaşım atölyelerine başladık ve biz bir yüksek lisans tezinden feyz alarak özel çocuğun o hafta geçirdiği en iyi günü, o en iyi günü nasıl keyifle uzatabildiğimizi, aileyi nasıl bugünün içine dahil edebildiğimizi, aile fertlerini nasıl içine alabildiğimizi konuşurken en kötü günü nasıl kısaltabildiğimizi, otizmli bireyin bir histeri, bir kriz hali varsa bunun önüne nasıl geçtiğimizi ve yerleştirdiğimiz yöntemleri, artık teamül haline getirdiğimiz yöntemleri konuşuyorduk.
Bu bizim için 10 günde bir, 2 haftada bir, ayda bir, o dönemki ailenin ve otizmli çocuğun durumuna göre şekillenen, nispeten mekanik ama yine de organik ilerleyen bir süreçti. İstanbul'un bahsettiğim bölgesi hem köy işlerinin, tarımın devam ettiği, köy yaşamının devam ettiği hem de aynı zamanda yeni yapılan siteler dolayısıyla gerek beyaz yakalı gerek memur insanların da yaşadığı bir nokta olduğu için ailelerden bir tanesi ekşi mayalı ekmek tarifi vermeye başlamışken bir tarafta doğal deodorant tariflerini bizle paylaşmaya başlamıştı ve bizim dostluğumuz otizm aşırı ama otizme özgü doğal yaşama hizmet eden bir şekilde devam etmişti. Pandeminin ilk günlerinde özellikle otizmlinin rutininden koptuğu, okullarının kapandığı, arkadaşlarını göremediği, öğretmenlerini göremediği, toplumla yaptığı sözleşmede güven unsurlarını kaybettiği dönemden geçerken biz ailelerimizden, paylaşım atölyesi üyesi ailelerimizden bu atölyenin, bu paylaşımın kendilerine çok iyi geldiğini, keşke devam edebilecek bir yol olduğunu, yol olmasını dilediğini duyduğumuzda bunu biraz da ihtiyatla online bir şekilde devam ettirebileceğimizi düşünmüştük aslında. Ve biz pandeminin, karantinanın ikinci haftasında 28 Mart itibariyle online bir şekilde paylaşım atölyelerimizi yapmaya başladık. Paylaşım atölyelerimizi farklı ailelere özgü başlığıyla devam ettirmeye karar verdik. Çünkü otizmle beraber aslında bizim çok geniş spektrumda olan ve yaygın gelişimsel bozukluğu da içine alan ve bu dönemde yalnız hisseden ailelere biraz daha geniş cümlelerle ve birbirimizi anlayacağımız şekilde seslenmenin daha doğru olduğunu düşündük. İlk hafta tıpkı önceki pratiğimiz gibi en iyi haftamızı ve en kötü günüm, en iyi günümüzü, en kötü günümüzü anlatmaya başlamıştık ama gerek bu görüşmenin WhatsApp gruplarından devam ediyor olması, gerek WhatsApp gruplarında da modere etme görevini benim üstlenmemden dolayı bu soruları biraz daha nitelendirmeye başladık ve merhaba dedikten, birbirimize halimizi hatırımızı sorduktan sonra aldığımız cevaplara göre eğer o gün biraz daha karamsar hissediyorsak ona yönelik çalışmaları, o gün biraz daha farklı, daha iyi hissediyorsak daha farklı çalışmalar yaptık. O yüzden şu anki çalışmalarımız bizim bir kenara ya da bir köşeye sığdırılamayacak vaziyete geldi. İlk başta en iyi günümüzü ve en kötü günümüzü konuştuk. Ardından otizmli bireylerin, farklı bireylerin, özel gelişen, özel gereksinimli bireylerin bu dönemde neler yapmaktan hoşlanabileceğini tartıştık ve biz aslında ikinci günümüzden itibaren paylaşımlarımızın çok değerli olduğunu fark ettik ve bunlardan infografikler yaratmaya başladık.
Çocuklarla neler yapabileceğimizi, otizmli yetişkinlerle neler yapabileceğimizi konuştuktan sonra bence en önemli paylaşım biçimlerinden birine geçtik ve bu dönemde ebeveynlerin, otizmlilere bakım gösteren birincil kişilerin kendi akıl sağlıklarını korumak adına neler yaptıklarını konuşmaya başladık. Evet, birçoğumuz evdeyiz ama evlerimizden çalışmaya devam ediyoruz. Gün içerisinde evde gerçekleşen bir mesainin ardından bitmek bilmeyen bir bakım mesaisine geçmenin aileler üzerinde yoğun etkileri olduğunu düşündük. Ve biz bu nedenle ailelerin neler yaptığını konuştuk ve izninizle bir ekran paylaşımında bulunmak istiyorum, infografiği göstermek istiyorum. Sanırım şu an olacak ama. Ve biz bu görüntümüzde aslında ailelerin otizmle birlikte neler yapabildiğini, otizmli bireylerin uyku saatlerinden sonra neler yapabileceğini konuşmaya başlamıştık. Sanırım bir görüntü sorunu oldu ama ben bunu anlatmayı çok isterim, infografiği. Ailelerin bu dönemde gerek çocuklarını uyuttuktan sonra gerek dayanıştıkları kişiyle, eşleriyle de bakım gösterdikleri ikinci kişilerle bir devir yaparak nasıl dinlendiklerini konuştuk ve çok güzel sonuçlar aldık. Bunlar aslında hiç kimse tarafından söylenmemiş şeyler değildi ama bunları bir infografikte alt alta kümülatif bir şekilde sıralamak ailelere, en azından ailelerden aldığımız dönüşlere göre ailelere farklı seçenekleri olduğunu gösterdi. Bunlardan birincisi uykudan sonra, çocuğun uyumasından sonra film izlemek, dizi izlemek gibi unsurlardı. Yeni becerilere ilk bakış başlığı altında uzun zamandır dil öğrenmek isteyen, kendine zaman ayırmak isteyen ailelerden birkaçı, mesela İngilizceyi veya Almancayı iyi bilen bir ailemiz diğer aileye her gün 5 kelime çalıştırmaya başladı ve böyle dostluklar ortaya çıktı. Babaanne sandığı adında başka bir çalışmamız daha oldu. Anneanne babaanne öğretilerinin, tığ işlerinin, yünün hayatımıza tekrar girdiği aşamada uzun zamandır örgü ören bir annemiz, örgü örmeyi öğrenen ailelere adeta bir YouTuber ciddiyetinde videolar çekmeye başladı ve bu videolar paylaşılmaya başladı. Evde hareketsiz kalan günlerde ev hareketleriyle beden eğitimi spor yönetimi mezunu üyelerimizin bize katkıları oldu. Evde yapabileceğimiz basit yarım saatlik hareketlerle nasıl kendimizi zinde tutabileceğimizi öğrendik. Ayrıca bir edebiyat kulübümüz de yanal olarak oluşmaya başladı. Birbirimize kitaplar önerdiğimiz edebiyat kulübüyle beraber otizmde ara sokaklara girmek için otizm makaleleri birbirimize önerdiğimiz, belli bazı sebepleri öğrenmek için farklı çalışmalar yaptığımız anlarımız oldu. Ve en önemlisi günlük tutma alışkanlığı birçok ailemizde oturmaya başladı. Böyle bir önerinin ardından, bir ailemizin önerisinin ardından yaklaşık 2-3 ailemiz de bununla beraber günlük tutmaya başladıklarını bize ilettiler. Yakın zamanda bütün programımız oturduktan sonra paylaşım atölyesinin sabah çayları ve akşam kahveleri olacak. Çünkü belli bazı aşamalarda yüz yüze gelmenin de faydalı olabileceğini, en azından bir nefes alma şansı yaratabileceğini düşünüyoruz. Ailelerimize gerçekten çok gülüyoruz. Yaratılışında pay sahibi olmadığımız insanlarla da görüşmek istiyoruz dediklerinde hemen videomuzu açıp bir kahveyle beraber söyleşimize devam ediyoruz. Ama en önemlisi bizim dinlenme önerisi olarak duymaktan mutlu olduğumuz şey atölyedeyim ve paylaşıyorum önerisi olmuştu. Bu atölyede gerçekten mutlu zaman geçirdiğini, günün en azından bir saatini ya da 45 dakikasını sohbet ederek, farklı dertleri dinleyerek, eğer otizmde biraz daha gedikliyse 10-15 yaşında, 20 yaşında, 25 yaşında otizmli çocuk sahibi bir birey varsa öneriler vermekten ve işe yaramaktan mutlu olduğunu, otizmi yeni yeni tanımaya başlayan, otizm yolculuğunda yeni olan ailelerse öğrenebildiğini ve yalnız olmadığını ve bu işin sonsuz olmadığını ya da bilinmeze ilerlemediğini öğrenmek ailelerin çok iyi geldi. Bu paylaşımlarımız aslında bizim ilk önce birer paylaşımlar oldu ama özellikle 20 yaş altına gelen sokağa çıkma yasağı, şanslıyız ki 2 Nisan'da, özür dilerim 9 Nisan'da bir ek genelgeyle, İçişleri Bakanlığı'nın ek genelgesiyle bir istisna tanındı. Ancak 20 yaş altının ve 65 yaş üstünün dışarı çıkamadığı, otizmli bireyin 20 yaş altında da olabileceği ve artık 30 yaşlarına gelmiş, 40 yaşlarına gelmiş çocuklarına hala bakım ve destek göstermekle yükümlü olan 65 yaş üzeri aileler olduğunu düşündüğümüzde büyük bir zorluk yaşadık ve biz bu zorluğu 81 il kapsamında nasıl çözeceğimizi düşünmeye başladık. Önceden grubumuz yüz yüze devam ederken İstanbul'un çok yerel bir noktasındaydı. Ancak şu an grubumuzda İstanbul'dan, İzmir'den, Denizli'den, Eskişehir'den, Bursa'dan, Rize'den, Mardin'den, Kocaeli'nden büyük katılım var şu anda grubumuza. Ve herkes gerek kendi coğrafi özelliği gerek ilinde, ilçesinde bulunan otizmli sayısına göre ve özellikle otizmlinin farklılığına, özelliğine sahip olduğu, bu skalada bulunan sahip olduğu farklılığa göre çözüm önerilerinde bulunmaya başladı ve biz Covid-19 döneminde otizm hesabı katmanın 5 yolu ve 4 rengi adını verdiğimiz bir çalışma yarattık. Bu noktada otizm eylem planını acil durum otizm eylem planına göre yedirmeye çalıştık.
Eylem planından söz etmişken siz, otizm eylem planı 2016-2019 yılları arasında, yani bir 3 senelik bir zaman dilimini kapsıyordu ama ne yazık ki hayata geçirilemedi. Şimdi önümüzde ise bir pandemiyle birlikte sorunun farklı farklı yüzlerini görmüş olduk. Bundan sonrası için otizm eylem planının elbette bu süreçte birlikte öğrendiklerimizi de güncellenmesi gerekiyor gibi görünüyor. Siz bunun için ne söylemek istersiniz? Ceviz Otizm olarak eylem planına dair bu süreçte yaşadıklarınızla ilgili bir süreç, deneyim paylaşımı için ne önerirsiniz?
Aslında uzun zamandır bizim konuşa geldiğimiz bir konu bu. Hatta belirli aralıklarla hayata geçse hashtag ile biz bu problemi paylaşıyoruz. Türkiye'deki belli bazı siyasal değişikliklerden dolayı rafa kaldırılan projelerden bir tanesi haline geldi otizm eylem planı. Ve şu günümüze baktığımızda otizmlinin gerek çocuk, gerek ergen, gerek genç yetişkin, gerek yaşlanmaya yakın olgun otizminden bahsettiğimizde sorunların 6 eksende belirlenmiş otizm eylem planıyla minimuma indirgenebileceğini düşünüyoruz. Çünkü farkındalık çalışmaları maalesef bugün devam ettiğimiz gibi en azından otizmle ilişkili olmayan kişiler için bir güne sığdırılmış olmasa, farkındalık yaşam boyu eğitime yedirilmiş bir sisteme dahil olsa ve otizmli bireylere özgü sosyal hizmetin ve toplumsal savunma ilkelerinin yedirildiği bir dünyada olsak, en azından ülkemizin işleyişi böyle olsa, bizim çoğu problemimiz otizmliler açısından sönümlenecek vaziyette. Elbette otizminin farklılığından kaynaklanan ya da otizmin akranıyla devam edecek zorlukları çözmeye devam etmemiz gerekecek. Ancak şu dönemde Türkiye'de otizm mercekli çalışan sivil toplum kuruluşları devlet politikalarında öngörülmemiş otizmi var etmeye çalışıyor. Bu noktada sivil toplum kuruluşları adeta farklı devlet memurlukları gibi, bakanlıklar gibi, idari birimler gibi çalışmak durumunda kaldığında asli işleyişini aslında hayata geçirememiş oluyor. Bu noktada raporunun çıkarılması için uzun süre mücadele edilmiş çocuklara, okul bulunamayan öğretmen tarafından, öğrenci tarafından, veliler tarafından istenmeyen çocuklar için, otizmli bireyler için mücadele etmeye adeta tek başına devam edildiğinde devletteki idari birimlerin, devletin sadece bunu duyan ve duyduktan sonra çözüm yaratan bir sistemde var olması otizmli bireylerin geleceğini de daha demin bahsettiğimiz bilinmeze, otizmin meçhullüğüne atıyor. Bu noktada ailelerin de yüksek oranda bir stres ve kaygı bozukluğu sahibi olduğunu biliyoruz. O yüzden 2019 Aralık ayında proje kısmı tamamlanmış olması gereken otizm eylem planının şu an devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bu noktada İrlanda'daki Clonakitty Kasabasından örnek veriyoruz. Bu kasabadaki çalışmaları aslında sivil toplum kuruluşları olarak yerel bazda yapmaya çalıştığımızda ki bu aslında sivil toplum kuruluşları olarak önemli yüklerin sırtımızdan alınmış olması anlamına geliyor. Otizm dostu kasabalarımızı yaratabilir ve böylece otizmliyi özel okullara, sosyallikten uzaklaştırılmış, tecrit edilmiş merkezlerden biraz daha uzaklaştırarak topluma kazandırılabilen ve topluma da kazandıracağı olan bireylere dönüştürebileceğimizi düşünüyorum.
Deniz, çok teşekkürler katkılarınız için. Yayınımızı bitirmeden önce siz Antalya'dan, Rize'den ailemiz büyüdü, genişledi. Deneyim paylaşımını artık kentlere değil, tüm Türkiye'ye, yani İstanbul'a değil, tüm Türkiye'ye açtık dediniz.
Evet.
Anlattıklarınız çok umut vericiydi. Özellikle de hep dayanışmanın önemini hatırladığımız ve vurguladığımız bu günlerde size ulaşmak isteyen aileler size nereden ulaşabilirler? Bir de infografiğinizden bahsettiniz. Bir küçük durum oldu, gösteremedik ama hem infografiklere ulaşabilecekleri hem bu deneyim paylaşım atölyelerine ulaşabilecekleri bir kanalda söylerseniz çok seviniriz.
Elbette. Bize tüm sosyal medya kanallarından @cevizotizm başlığıyla ulaşabilirler. Aynı zamanda cevizotizm.org sitemizden bizimle ilgili bilgi alabilir ve sitemizin iletişim bölümünden bize erişebilirler. Aynı zamanda cevizotizm@gmail.com'dan bütün mailleri açığız.
Çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Çok çok teşekkür ederiz. Sesimizin duyulması, ulaşamadığımız otizmli ailelere erişebilmek ve umut kaynağı olabilmek pandemi günlerinde bizim için umut verici ve mutluluk verici.
Ellerinize sağlık Deniz. Daha iyi, daha sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Çok teşekkürler.